Bugün şerefe, hacı adaylarının Mina'ya gitme zamanı. Hac Mina'dan başlar. Mina, mutmain nefsin kurban edildiği yerdir. Mina'ya giden adaylar tekrar Mina'ya dönmek için Arafat, Müzdelife ve Cemarat vakfelerini yaşamaları gerekir. Mina'da biraz tefekkür edilirken sonsuzluktan geldiğini fark eden insanın sadece ölümü tadacağını bilmeli. Dünya platformunda geçireceği ilahi senaryoya uygun hayatı farkındalıkların artması için birbiriyle kesişen yollarda diğer mana terkiplerinden eksiklerini tamamlaması gerekir. Kendini tanımaya başlayan insan Bilincinde kırgınlık, küskünlük, incinmişlik kalmamalı. Bunlardan vazgeçerek kendi hakikatine maruf olanların toplandığı yer olan Arafat'a, Arifler Meclisi'ne doğru yola çıkmalı. Arafat, kesrette vahdetin yaşandığı yerdir. Gün doğumundan batımına kadar geçen süre içinde kesret çokluğundaki tekin, değişik aynalardaki yansımalarının birer hayal görüntüleri olduğunu fark etmeyi becerebilenler, cehalet gençliğini olgunluğa tekabül eden Arafat vakfesini eda ederler. Sonra Meşari Haram, beş duyu kayıtlarından kurtuluş, sonra Müzdelife, ölüm ve berzah, gece berzahın temsilcisidir. Müzdelife'de sabahlanırken güneşin doğuşuyla itminana ulaşmış nefs bayram sevincini yaşar. Sıfatı bayram olan hac yapabilenler Camarat Vadisi'ni geçmek üzere hareket ederler. Firavun'u, Karun'u ve Haman'ı taşlamayı becerebilenler özgürlük elbiseleri giymek için son kale ve durak Mina mezbahasına giderler. Mutmain nefsi temsilen kurban eder, yokluk ve yoksulluk elbisesi giyerler. Hacca gidemeyen diğer mana terkipleri Arife sabahı, sabah namazında işrak tekbirleriyle adaylara mana terkipleriyle ve tevhidle güç verirler. Onlarla beraber olduklarını yayınlarlar. Onların frekanslarına adapte olurlar. Onlardan gelecek olan müsbet dalgaları da özümserler. İşrak tekbirleri yirmi üç vakte tekabül eder. Arife sabahı sabah namazında başlayan işrak tekbirlerinin batını, idrak kemalatının olgunlaşma sürecini anlatır. Antalya'daki akademi temsilcileri yarın, yani pazar sabahı Uğurlu Mescidinde sabah namazından sonra birlikte işrak tekbirlerini yaşayacaklar. Kusurları örtüp, kırgınlıkları ortadan kaldırıp, küskünlerin barıştığı, teklik şuurunun yaşandığı bayram sevincine hazırlanacaklar. Bayramınız bayram olsun. Vesselam.